Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Dentcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri nerelere kadar olabilir? Kısa, orta, uzun vadede Dentcoin bizlere ne kadar para kazandırabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı ve video hoşunuza giderse eğer videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abonelikler bizim için önemli. Analize geçecek olursak güncel fiyat şu anda iki bin dokuz yüz yirmi sekiz seviyesinde ve iki bin iki yüz seksen altı seviyesinde bir desteğimiz var. Bu destek çok sağlam bir destek noktası arkadaşlar. Altına kırılım gelmesi durumunda hızlı bir şekilde toparlayıp iki bin iki yüz seksen altı üzerine atacaktır. Yükseliş iki x olabilir arkadaşlar. üç bin seksen sekizin kırılması durumunda da beş bin altı yüz kırk altıya doğru sert bir yükseliş gelme potansiyeli var Dentcoin'de. Kesinlikle kısa vadede bu trade'i değerlendirmekte fayda vardır arkadaşlar. Burası alım yeri değildir şu anda. Beklersiniz, üç bin seksen sekiz üzerinde kapanış gelmesi durumunda coin'e giriş yaparsınız arkadaşlar ve beş bin altı yüz kırk altı seviyesinden de satarsınız. altı bin otuz beşe kadar bir yükselme potansiyeli barındırıyor şu anda kısa vadede. Uzun va-, orta vade elimizde tutmamız durumunda arkadaşlar on sekiz bin beş yüz altmış yedi seviyesine kadar yükseliş gelme potansiyeline sahip. Bu da nereden baksanız bizim paramızı sekize katlıyor arkadaşlar, yediye katlıyor. Ee, daha uzun vade tutmamız durumunda arkadaşlar bir sıfır silme potansiyeli var arkadaşlar. Bu da nereden baksanız yirmi x, yirmi beş x bize para kazandırma olanağı sunuyor. Kesinlikle Dentcoin diğer coinler gibi sepetlerde bulundurmamız gereken bir coin. Sebebi ise arkadaşlar maliyetlenme düşük, kar oranı yüksek. Bu tarz coinlerde karlılık daha fazla arkadaşlar. Bir bitcoin'i aldığınız zaman şu gün maksimum yakalayacağınız dört x, beş x kazanç. Ama bu tarz coinlerde kazancınız on beş yirmi x'e hatta otuz x'e kadar yükselebiliyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz kanala abone olup videoya da bir like bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize bol kazançlar.